Evet, burada Allahü Teala diyor ki Estağfirullah 187'de 173. sayfa Yes'elûneke anis sa'a, senden o kıyamet saatini soruyorlar. Eyyâne mursaha, ne zaman gelip de demir atacak diye. Kul innemâ ilmuhâ inde rabbi, de ki onun bilgisi Rabbimin katındadır. La yücelliha li vaktiha illahu. Vaktini açıklayacak olan sadece Allah'tır. Ortaya çıkaracak olan Allah'tır. Vakti gelince onu ortaya çıkaracak, açığa çıkaracak olan Allah'tır. Ondan başka herhangi bir kimsenin bu konuda bir bilgisi yok. Thekulet fis-semavati vel ard. La te'tikum illa bagte. Bu durum göklere de yere de çok ağır gelmiştir. Mesela kıyamet günü gökler dürülecek. Yerde de tüm değişiklikler meydana gelecek. La te'tikum illa bagteten, hiç beklemediğiniz bir anda gelecektir. Yes'elûneke keenneke hafiyyun anha. Bunu sana soruyorlar. Sanki sen onu çok iyi biliyormuşsun gibi. Kul innemâ ilmuhâ indallah. De ki bunun bilgisi Allah katındandır. Velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemun. Ama insanların çoğusu bilmez. Kul lâ emliku li nefsi nef'an ve lâ zarran illâ mâ şâ Allah. De ki ben kendime bir fayda ya da zarar verecek durumda değilim. Allah emretmişse başka. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Eğer gaybı bilseydim çok hayır yapardım. <clears throat> وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. Bana kötülük de dokunmazdı. İn ene illa nezîrun ve beşir. Ben sadece uyarıcı ve müjdeciyim. لِكَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, inanacak olan bir toplum için. Şimdi belki bu kardeşimiz şundan dolayı sormuş olabilir. Yani İstanbul'un fethini Peygamberimiz nereden biliyor? O gayip bilgisi değil ki İstanbul'un fethi. Niye gayip bilgisi değil? Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'e koymuş. Kur'an'da olan bir şey gayip bilgisi değildir. Yani artık bildirilmiş. Şimdi masanın altında ne var diye sorsam, görmediyseniz bir bakayım dersiniz değil mi? Az önce bakmışsanız şu var. Allahü Teala haber vermiş. Cenab-ı Hak Cin suresinin sonunda ne diyor? Estağfirullah ve la yuzhiru ala gaybihi ahada. Allah gaybını kimseye açmaz. İlla men irtada min rasul, razı olduğu elçi hariç. İşte Peygamberimiz o elçilerden değil mi? Fe innehu yesluku min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Onun da önünden arkasından gözcüler diker.
Yani vahiy ile bildirir Allahü Teala. İşte Kur'an-ı Kerim'in inmesi. Cebrail Aleyhisselam büyük bir melek grubuyla gelir. Melekler Peygamber Efendimizin çevresinde tedbir alırlar şeytanlar yaklaşmasınlar diye. Liya'leme, peygamber bilsin ki engad ebleğu risalati rabbihim, gelen melekler Rablerinin emirlerini getirmişlerdir. Ve ahata bima ledeyhim, yanlarında bulunan iyice kavrasın ve ahsa kulle şeyin adede, her şeyi tek tek kafasına yerleştirsin diye böyle yapar Allahü Teala. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e Allah gaybın bazı bilgilerini koymuş, koyduğunu da zaten bildiriyor ayetlerde. Artık Kur'an-ı Kerim'e girdikten sonra gayb olmaktan çıkmıştır. İslam dünyanın her tarafında hakimiyetini kuracaksa, Peygamberimiz zamanında İstanbul son derece önemli bir merkez. Bizans'ın başkenti, Roma'nın başkenti. Dolayısıyla onu haber vermiş. Belki bugün olsaydı bu defa başka bir yeri söylerdi.
Bugün olsaydı Amerika mutlaka dağılır.
Başka bir şey söyler. Fark etmez. Şimdi siz istediğinizi söyleyin. Nasıl olsa Allah söz vermiş. Önemli olan ona layık olabilmemiz.